Değerli arkadaşlar, bu video analizde esas konu Fransa'nın deniz aşırı bölgeleri ve sömürgeciliği ama Azerbaycan'ı da çok yakından ilgilendiren bir yönü olduğu için konuyu biraz böyle farklı açıdan bakmak istiyorum. 1991 yılında Sovyetler Birliği dağıldığında ben Ankara'da Günaydın Gazetesi'nin Ankara temsilcisi görevindeydim. Cumhurbaşkanı rahmetli Turgut Özal, Başbakan rahmetli Süleyman Demirel ve Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü'nün olduğu, Hikmet Çetin'in Dışişleri Bakanı olduğu bir dönemden bahsediyorum. 30 küsür yıl olmuş. Bu dağılıp Türk Cumhuriyetleri ortaya çıktığında genel hava işte vay bunlar işte Rus kontrolünden çıktılar, bizim kardeşlerimiz, onlara nasıl abilik yapacağız falan. Sonra bizim gibi oralara gidip gelen insanlar, ben Bülent Ecevit'le de sonra beraber bir Orta Asya gezisi yaptım, birlikte yazı dizisi yaptık Ecevit'le, büyük bir şereftir benim için. Neyse, sonra dedik ki bu abilik mabilik laflarını unutun, bu adamlar koskoca bir süper gücün üyeleriydiler. Yani Sovyetler Birliği gibi dev bir süper gücün üyeleri olan insanlara devletin nasıl yapılacağını falan anlatmayın. Adamlar zaten devletin içinden geliyor. Sadece bağımsızlıklarının güçlenmesi için yardımcı olmaya çalışalım. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü bu devletlerin kendi genetiklerinde Sovyetler Birliği'nin o süper güç istihbaratı, ordusu falanı var. Genetiklerinde var bu. Nitekim bakın işte konu orada. Fransa Azerbaycan'la Karabağ üzerinden çok uğraştı. Hele hele 2021, 2022, 2023 yani Azerbaycan'ın sanki anasının ak sütü gibi helal topraklarını 32 yıllık işgalden kurtarması suçmuş gibi Macron, onun adamları işte silah yağıyorlar, diaspora ayrı bir alem falan. Sonunda Azerbaycan yönetimi ve İlham Aliyev dedi ki ya madem sen benimle uğraşıyorsun ben de seninle biraz uğraşayım. Bakın bizim yapmadığımızı onlar yaptı. Fransa PKK meselesinden dolayı bizimle özellikle François Mitterrand dönemi 90'lı yıllar falan çok uğraşmıştır. Ama biz onlara kendi içlerinden cevap vermeyi tercih etmemiştik. Hep böyle işte NATO işte dikkatli olalım falan. Hayır, İlham Aliyev Fransa'nın sömürgelerindeki bağımsızlıkçı hareketleri Temmuz 2023'te Bakü'de bir araya getirdi.
Sonra onların toplantıları 2024'te Mayıs'ta şurada burada devam etti. Ama ilk Temmuz 2023'te dedi ki siz bu Fransız sömürgeciliğinden kurtulmak mı istiyorsunuz? Ha, ben sizin arkanızdayım. Şimdi bu Fransa'nın hiç beklemediği bir şey ama ben çok normal gördüm. Niye? Çünkü Sovyetler Birliği de böyle çalışırdı. Oradan gelen bir düşünce yapısı. Benim içimi karıştıranı ben de içini karıştırırım. Hikaye bu. Bence Aliyev müthiş bir güç sergiledi orada. Koskoca Fransa'ya dedi ki senin de aşil topuğun var. Yani yumuşak karnın var. Ben o yumuşak karnına bir dalarım, öbür taraftan çıkarım. Çıktı. Yeni Kaledonya biliyorsunuz Mayıs ayında birbirine girdi. Bir baktık Yeni Kaledonya'da gösterilerde Azerbaycan bayrağı açılmış. Fransa İçişleri Bakanı şakkadanak çıktı televizyon programında dedi ki bu isyanın arkasında Azerbaycan var. Sonra Azerbaycan dedi ki evet bizim burada toplanıyorlar. Biz de şaşırdık. Hatırlayın. Şimdi olay devam ediyor. Olay devam ediyor. Yani bir tek Yeni Kaledonya'da da değil, o Pasifik'te. Öbürü Fransa'nın öbür tarafı, Karayipler tarafları Martinik Adası. Adada mevcut gıda ve tüketim mallarının fiyatları ana kıta Fransa'ya göre %40 pahalı. Halk sokağa döküldü Martinik'te. Orayı burayı, süpermarketleri kuşattılar, girmiyorlar içeri. Kuşattılar, ticareti durdurdu halk. Fransa, Fort de France diye bir başkenti var Martinik'in. Gece sokağa çıkma yasağı uygulamaya başladı. Saat 21, gece 9'da sabah 5 arasında olağanüstü hal ilan etti. Bütün toplantılar yasaklandı ama halk özellikle liman bölgesinden çekilmeyince bu sefer Guadeloupe'dan, Fransız Guyana'sından güvenlik güçleri falan Martinik'e gitti. Hala çatışma, tam çatışma demeyeyim ama protestocularla Fransız güvenlik güçleri arasında büyük kavga var. Afro-Karayip bölgesi nüfusunu ve kaynaklarını koruma hareketi liderliğinde onlar da katılmıştı Bakü'deki toplantıya ve süpermarketler kuşatılmış durumda. Ama tam bunun sıcaklığı yaşanırken bu sefer Yeni Kaledonya'dan ölüm haberleri geldi. Yeni Kaledonya'ya biliyorsunuz Yeni Kaledonya'da da Mayıs ayından bu yana akşam 6, sabah 6, 12 saatlik sokağa çıkma yasağı uyguluyor Fransa.
Düşünebiliyor musunuz? 21. yüzyılın Fransa'sından bahsediyoruz. Böyle bir durum var ve bütün gösteriler yasak, şu yasak, bu yasak. 12-13 kişi tespit etmişler Mayıs ayındaki hikayenin Kanak halkının liderliğini yapan ve onları tutuklamak için bir anda ortalığa çıkmışlar ve şey yapmışlar. Bu tutuklama harekatı sırasında çatışma çıkmış. Kendi açıklamalarına göre savcının işte gözaltı sürecinde birdenbire silahlı grupların saldırısına uğradı. Karşı cevap verildi. İki kişi öldü. İki Kanak öldürüldü. Şu anda Mayıs ayından bu yana Yeni Kaledonya'da güvenlik güçleri tarafından öldürülenlerin sayısı 13'e yükseldi. Orada daha büyük olaylar bekleniyor şu anda. Daha büyük olaylar bekleniyor. Şimdi ben yine şuna bakıyorum. Demek ki Bakü'deki o toplantı nasıl yapılmış, nasıl planlanmışsa, nasıl bir cesaret verdiyse oradaki insanlara Fransa'yı çok ciddi köşeye sıkıştırmış durumda. Takip ediyorum. Hem Yeni Kaledonya'yı hem de Martinik'i. Bakacağız. Hoşça kalın.